Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çiftinin tatil pozlarıyla, tatil kareleriyle geldim arkadaşlar. Ünlü ve çok sevdiğimiz muhteşem çiftimizin en muhteşem görüntülerinden, en özel ve en güzel karelerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntüler ve en özel paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.